Sevgili dostlar merhaba. Bugün size Vatan yahut Silistre, Namık Kemal'in meşhur tiyatrosundan bahsedeceğim. Zekiye ve İslam Bey Manastır'da yaşayan iki gencimiz, birbirlerine aşıklar. Bir gün Zekiye pencereden düşünceli düşünceli bakarken, aşkı İslam Bey'i düşünürken İslam Bey gelip pencereden içeri atlıyor. Birbirlerini ne kadar sevdiklerini söylüyorlar ama İslam Bey'in gitmesi gerekiyor çünkü Silistre kuşatma altında. Gönüllü olarak gideceğini söylüyor. Zekiye çok üzülüyor ama gitme de diyemiyor. Vedalaşıyorlar. Kuşatma altındaki Silistre zor günler geçiriyor. Buna rağmen pek çok gönüllü Silistre'ye savunmaya geliyor. Onlardan biri de bizim Zekiye, erkek kılığına girip Adem adıyla kaleye geliyor. O esnada İslam Bey de bir çatışmadan yaralı halde zor kurtulup kaleye dönüyor. Onu hemen bir yere yatırıyorlar. Zekiye de bir şekilde bakıcı olarak yanına giriyor. İslam Bey kendine gelince Zekiye'yi tanıyor tabii. Kavuşuyorlar. Fakat Silistre'yi savunan Musa Paşa'nın şehit olduğu haberi geliyor. Kalenin yeni kumandanı Miralay Sıtkı Bey oluyor. Miralay Sıtkı'nın bir planı var. Düşmanın içine sızıp cephanesini patlatmak. Bunun için İslam Bey ve Abdullah Çavuş adında birini görevlendiriyor. Zekiye Adem olarak illa ben de gitmek isterim diyor. İslam da ısrar ediyor. Zekiye de onlarla planı uygulamak üzere kaleden ayrılıyor.